4, 5, 25, 9 25.
Ya tamam.
Pardon 5, 10, 25.
Yani kavga etmeyin. Bugün sen ödersin, yarın o öder.
Tamam değil mi? Tamam, hayır.
<laughs>
Şu kağıdı ürünlerim almadan gitti.
Hacı abi kavga etmeyin. Bugün sen ödersin, yarın o öder. Neşe abi. <laughs>
Kamera mı arıyor şimdi? Yarın dayım falan da izinli ya, dayıma da gösteririm.
Ben izinliydi. Buyurun abi, Akut abim.
Vallahi
Buyurun.
yok abi. Sana dedim ki ilk başta içeride oynayalım dedim. İçeride sigara içtik, daha hayret bir şey ya.
<laughs>
Bir dahaki sefere içeride oynayacağız.
Dayı bu yeğenin hali ne olacak ya?
Direkt sigara yok. Bunlara var ya bak. Son olay bunlar. Sigara içmeyeceğim. Biz içmedim mi tamam, olay tamam.
<laughs>
Çıkıp geldi mi bitiyorlar bunlar. Sıfırdan çizgiler.
Neyse bir kameraya el sallayın da kapatacağım ya.
Zaten olay ne zaman döndü biliyor musun? Hani.
Bir kameraya el sallayın da kapatacağım.
Vay be.
<laughs>